Kişi veya kişilere yönelik kasıtlı olarak saldırganca bir tutum içerisinde olması, bunun sürekli ve birbirini tekrarlar nitelikte olmasıdır. Akran zorbalığı ise aynı yaş grubundaki bireylerin birbirlerine karşı yapmış olduğu zorbalık türüdür.
Okullar açıldı. Velilerin dikkat etmesi gereken konular da arttı.
Okulların açılmasıyla birlikte özellikle ilkokul ve ortaokul öğrencilerini odağına alan kavram akran zorbalığı.
Vücudunda açıklamakta zorlanacağı morluklar, yaralar, çiziklerin olması, okula gitme noktasında isteksizliklerin olması, beraberinde bunu okul ve akademik başarısındaki düşüşlerin takip etmesi, yapmaktan keyif aldığı, hoşlandığı faaliyetleri artık eskisi gibi keyif almamaya başlaması.
Zorbalığın tespiti ve müdahalesi için ailelerin alabileceği en önemli önlem çocuklarını iyi tanımaları.
Bir kere çocuklarını çok iyi gözlemlemeleri gerekiyor. Onların zorbalığa uğradığına yönelik bir gözlemleri olursa ilk olarak sakinliklerini korumalılar. Doğru bir iletişim kanalıyla çocuklarıyla konuşmaya başlamalılar. Sağlıklı iletişim kurarken ne küçümsemeliler ne de çocuklarını eleştirel ve yargılayıcı bir tutumla değerlendirmemeli ve yargılamamalılar.
Sanal dünya bazen bir alay, bazen de fiziksel bir şiddetle ortaya çıkan akran zorbalığını körüklüyor.
Sosyal gerçeklikten uzaklaşabiliyor. Artık her şeyi sanalda yaşamaya başlıyor ve insan ilişkilerinde sorunlar baş göstermeye başlıyor. Sağlıklı iletişim kurması yönünde becerilerini yeterince geliştiremeyebiliyor. Saldırgan bir tavır gösterme eğiliminde olabiliyorlar. Gergin, agresif bir tavır gösterebiliyorlar.
Sanal ortamdaki zorbalığa karşıysa ailelerin muhakkak ekran gözetimi yapması gerekiyor. Uzmanlar çocuklara telefon ya da tablet vermek yerine onları sanatsal ve sportif faaliyetlere yönlendirilmesi gerektiğini söylüyor.
Her çocuğun birbirinden farklı ilgisi vardır, yetenekleri vardır. Bu alanları keşfetmeliyiz. Bu ilgi alanlarına, yetenek alanlarına göre spor, sanat gibi aktivitelere yönlendirebiliriz. Ekrandan uzaklaştıktan sonraki o süreci daha kendisi için verimli olabilecek etkinliklerle doldurmasını sağlayabiliriz.